Diğer sakladığım objeleri de getirebilirim. Herhangi bir yere sağ tuşla tıklıyorum. Buradan End Object Isolation diyorum. Şimdi burada dikkat ettiğiniz üzere bu eleman bu tankıma bağlı iken burada sonradan kopyalamış olduğum parça şu anda bu tankımın nozzle'ına bağlı değil. Dolayısıyla buradaki flanşımı seçiyorum ve sağ tuş menüsünden Connect Component to Adjacent diyorum. Yani kendisine komşu olan nozzle'a bağlanmasını söylüyorum. Buradan gelip komşu elemanı seçeceğim. Seçimimi yaptım ve yapar yapmaz hemen dikkat ettiğiniz üzere buraya da bağlantıyı gerçekleştirdi. Farklı borulama teknikleriyle devam ediyorum. Örnek olarak bu çizimimde kullanmış olduğum turkuaz renkli boru hattını başka bir çizimime aynı noktadan taşımak istiyorum. Bunun için bu hattın herhangi bir elemanını seçiyorum. Sağ tuş menüsünden Add to Selection deyip Connected Line Number dediğimde bu hattın bütün elemanlarını seçmiş oluyorum. Daha sonra sağ tuş menüsünden Clipboard'a geliyorum ve Copy with Base Point diyorum. Bunun için flanşın tam ortasında durduğumda node'unu yakalıyor ve böylece referans noktamı da belirlemiş oluyorum. Daha sonra proje yöneticisinden Tank Piping'i seçiyorum. Buradan sağ tuş menüsünden Clipboard'a geliyorum ve Copy with Base Point'in altında hemen bulunan Paste'i seçiyorum. Buradan flanşımın üst noktasını seçiyorum ve sizlerin de dikkat etmiş olduğu üzere başarılı bir şekilde burada bağlantıyı yapmış oluyorum. Olur da herhangi bir şekilde buradaki proje yöneticisi penceresini kaybedecek olursanız şu şekilde komut satırına Project Manager yazarak bu pencereyi geri getirebilirsiniz. Bu sayede bir çizimden herhangi bir başka çizime boru hattı aktarmayı da görmüş olduk. Yeni getirmiş olduğum bu hattın etiket bilgilerini kontrol edeceğim. Herhangi bir elemanı seçiyorum. Add to Selection dedim ve hatta bağlı elemanları seçtim. Burada herhangi birinin üzerinde durduğumda etiket bilgisinin olmadığını görüyorum. Dolayısıyla Kontrol bir kısa yolunu kullanarak özellikler penceresini açtım. Sonrasında uygun bir etiket numarası vereceğim. Buradan New diyorum ve bu hatta bin üç numarasını veriyorum. Assign dedim. Hattın üzerinde durduğumda etiket numarasının verilmiş olduğunu görüyorum.